Bana. Ha böyle bir çek dayı.
Ne oldu Muzaffer dayı? Lastiğin mi patladı?
Çamursu.
Ben sana dedim ki yavaş git, hızlı gitme.
O bugünlük değil oğlum.
Ya bir günlük bir günlük. Sonuçta uğraştın sen şimdi arabayla. Şimdi sana gülerim de.
Üstte altta kalınca bakın bu git var. Altta kalınca yükten dolayı hava kaçırıyor. Üstte hava kaçırmıyor. Yanaktır o.
Hayır, tekerlek yuvarlak. Elbet bir gün alta gelecek.
Gelecek tabii.
Tekerlek yuvarlak, kazanan dört köşe.
Sana benziyor ama ne yapalım oğlum?
Evet.
Tekerlek de senin gibi.
Laf atmaya çalışıyorsun ama olmuyor ya. Biraz usturuplu laf at.
Herkes anlatsın. He? Söyle diyor Kemal.
Ha? Tatile mi geldiniz lan? He? Tatile mi geldiniz oğlum? Bu ne?
Aha bak.
Balığa gitmeyecek miydik biz?
Biz gideceğiz.
He?
Ben İstanbul'dan daha yeni geldim.
8 1.40 1.60 1.70 1.50.
1.75. 1.60.
Orada şey vardı.
1.59.
Benim ayım masada 1.50, senin koordinattan 1.50.
Allah ben ne dedim? Allah seni kahretsin ya.
Koltuğu içeri mi girdirdiniz?
Evet. Oraya gitme, orada bak demir var. Orada bak demir.
Gençler. Yavaş yavaş.
Aldın mı? O ne? Çakma.
Çakmak.
Bu nasıl çakma?
Haydi.
Var içine.
Yanıyor, sen fark etmiyor. Ha, gazı kapalı.
Ha şey. Gözü kapalı. Ha bir.
Evet gençler. Nereye gidiyoruz?
Balığı.
Balığa mı gidiyoruz?
Balığı.
Ah. Evet, bugün balık çıkartmayı düşünüyoruz arkadaşlar.
Hayırlısı. Benim
Sarımangana Yaylası'ndayız.
olayım gezmek. Ama bu biraz sıcak oldu.
Ufak bir dere var aşağıda.
Şimdilik çıkarayım bunu da.
O derede şu arkadaşlarla balık tutmayı düşünüyoruz.
Şu arkadaşlar. Şu arkadaşlar.
İnşallah tutabiliriz balık. Nereden ineceğiz?
Orada yol.
Ha böyle inelim o zaman da. Şu köşede. Ha bu köşeden ineriz bak. Şuradan şöyle. Şöyle aşağı doğru yol alırız. Gençler yavaş gidin gençler.
Oğlum biz yaşlandık
Şey zannettiniz herhalde.
Ne bazı
Ama.
Ya telli olursa koy.
Oğlum bu güzeldir diye bununla suda da şey olmayacak da. Ulan ne kadar da geçiyor. Burada her an her şey çıkabilir kanço, dikkat et. Geçin arkadaşlar, geçin. Yürüyün bakalım. Biraz. Ne buralarda balık var. Hissediyorum. Bence.
Evet arkadaşlar. Torpil atmıyoruz. Ayı mayı gelmesin diye. Balıkları atmıyoruz, yanlış anlamayın. Şimdi torpil atmazsak buralar böyle gördüğünüz gibi orman içi her an her şey olabilir. Gençler çok geride kalıyorsunuz ha. Biraz hızlanın ya. Şimdi balığı biz ne oltayla ne de ağla tutuyoruz. Biz balığı elle tutuyoruz. Yuvasına böyle parmaklarımızı sokuyoruz. Balığı kontrol ediyoruz. Nedir? Balık orada bir şey var mı yok mu hissediyoruz. Ondan sonra ellerimizle kapıyoruz balığı. Tabi balık çok kaygan. Öyle kapıyoruz deyince hemen kapamıyorsunuz. Nedir? Balık kaygan olduğu için ellerin biraz alışması lazım. Hissetmek lazım kulacını falan. Arka kulacını hissettikten sonra tam noktayı yakalayıp o şekilde çekiyoruz. Balığa da zarar vermiyoruz. Öldürmeden çıkartıyoruz. Boyutuna göre balığı öldürmeden çıkarttık mı boyutuna göre bu sefer salı vereceksek salı veriyoruz. Eğer yiyilecek bir balıksa, büyük balıksa onu tabii ki alıyoruz. Balık tutmaya başlayacağımız yer. Buradan yukarı çıkacağız. Evet, bir tane balık tuttuk şu anda. Ufak balık. Bunu geri bırakıyoruz.
Gördün mü? Yine ufak balık tuttu. Bu ne? Bir daha tuttum. Bu da ufak. He. Nerede? Aynen şurada. Oo. Evet, sonunda büyük balığı tuttuk. Büyük balığı tuttuk. Oynuyor. Bayağı büyük. Yakaladım. Boyutunu bilmiyorum ama. İşte olur.
Biraz ufak gibi.
Ufak aynen. Bunu atalım.
Bak. Akşam oğlum akşam. Bak ama kapat.
Bak çekiyor. Bu da ufak lan. Dur. Gitti.
Yok ya.
Lan bir an ufak. Ha. Gidiyor kanka. Büyük gelmedikten sonra biraz. Gel. Evet arkadaşlar, taşın altında balığı yakalıyoruz. Aha, hoş.
Dokunma ha.
Nereye gidiyor?
Az daha kaçmıyor. Kardeşim çekmesene ya. Çekme kardeşim, çekme.
Oh! Oh! Muhammed Ali. Fotoğrafı hazırla.
Kaybetme sakın. Oo, güzel. İki tane mi?
Siyah hem de. 5 tane çıkarttım. Bir tane mi diye soruyor.
Bir an gözüm. Hayır. Bir an iki tane var sandım gözümde.
Haydi
Ah.
Bakayım, bakayım bir tane daha çıkar.
Aa, burada üstünde. Oğlum orada ölürsün ama burada yüz. Ha?
Dur.
Devam. Artık yok.
Eşelenmemiş yuvadan çıkıyor bak.
Artık yok.
Yuva eşelenmediyse çıkıyor. Tamam oğlum, o kadar. Kayıt alma.
Onlar
Haydi.
kardeşim seni bir atayım. Ama rahattır be. Hı. Hayırlı olsun.
Hoppa. Az daha yapıştım yere.